Bu nasıl bir terbiyesizlik ya? Ha? Benim melodimi okuyacaksın, sen beni aramaya yüzüm yok, arayamıyorsun. Bu demek değil mi yani? Yüzüm yok.
Adam sokuyor o zaman devreye.
Evet. Kaç kişi bunlara birçok şahitler de var. Onlara da sorabilirsiniz.
Ya
Adam diyor ki işte bak böyle böyle işte beni kırarsan işte bana bunu da diyenler oldu. Beni kırarsan işte bunu bir başkasına yarın buna verirsen bunu bu sefer bozuşuruz yani. Çok yakın akrabam yani. Bir de. Dedim kardeş,benim adam sattığımı nerede görmüşsün ya? Bakın kendine de saldır sorabilirsiniz. Hep bana her zaman da bu konuda da teşekkür etmiş. Bak beni satmadın demiş. Satmam abi ve iyi parada teklif ettiler bakın. Yine vermedim. Bir trilyon da verseler vermem bakın. Herkes bedava okuyabilir. Ama bazı kişiler var bunun içinde. Sayıları yani bir elin parmağı kadar değil.
Belki onu da bulmaz.
Evet. No.
Bulur mu?
Bir elin parmağını da bulmaz.
Bulmaz. Ben tahminimi söylüyorum yani.
Onlar Zirnik alamaz benden. Bak. Çok dahi olsa verme. Şuraya çöpe atacağım değil mi? Bana da vermem abi. Bunlar çünkü şeylerini doldurmuşlar.
Miadı bitti.
Ya onlar kendi haklarını doldurmuşlar. Aldıklarıyla yetinecekler. Onlarla devam edecekler.
Evet, hayırlısı.
Evet.
Şimdi Elvis Presley ne alaka? Duydum baba, sen çok seviyorsun. Bir de uykunda da Elvis Presley Dinlerek uyuyor musun abi?
dinlerim. Şimdi
Gel gör ki ne alaka, nereden nereye?
Şimdi dostum ben bildiğin gibi Almanya'da bayağı bir zamanlar kaldım. Ve Elvis Presley, Rocha Whittaker, Nicole bunları dinlerdik. Mesela orada. Diyeceksin ne alaka yani? Elvis Presley bugün efendim
Ben şaşırdım da o yüzden.
Rock'n'roll'un icatçısı biliyorsunuz. Rock'n'roll müziğinin icatçısı bir adam.
Yani.
Efendim Foxtrot, Rocha Whittaker. Mesela bunlar olmazsa olmazlar var ya. İşte bir yere gittiniz. Orada bakıyorsunuz bunlar çalar yani. Ve neden diyeceksin Elvis Presley dinlersin mesela? Neden onu dinliyorum? Onun içinde ruhumu buluyorum. Okumuş olduğu efendim Fox müziklerinde.
Bu da